Evet arkadaşlarımız, T Y T deneme çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, birinci sorumuzda diyor ki ne? X bir, Y sekiz, Z dokuz ve T on dokuz, X de bir. Biraz gözükmediği için ya da benim gözümde bozukluk olduğu için öyle yazdım arkadaşlar. Gözlük kullanıyorum. İhtiyarlamışız artık. Ah hocam ah. Neydi o gençliğim? Gençken de aynı durumdaydın ama. Atomlar için hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bir bakalım. X bir demiş. Bu adam birdir. Zaten bu adam arkadaşlar, bu adamı tanıyacaksın. Bu adam kim? Bu adam hidrojen. Bu adamı tanıyacaksın sayın ve değerli kardeşim. Y sekiz demiş ikiye altı. Z dokuz demiş ikiye yedi. T on dokuz demiş yirmiye kadar olanları iki, sekiz, sekiz, bir diye dizebilirsin sayın ve sevgili arkadaşlarımız. Bu adam hidrojendir, bir A grubudur. Bu adam altı A grubudur, yedi A grubudur. Bu adam da nedir arkadaşlar? bir A grubudur. Ve elektron ilgisi nedir arkadaşlar? Elektron ilgisi yemeğe karşı ilgi. Aç insanın yemeğe karşı ilgisi olur. Tok insanın yemekle ne işi olacak? O zaman elektrona karşı ilgi duyması için elektron alma ihtiyacının olması lazım. O zaman şurada şöyle bir periyodik cetvel çizecek olursam hop bu dana. Şimdi burada arkadaşlar elektron ilgisi ne olacak? Ametallik özellik arttıkça elektron ilgisi ne olacak? Artacak. Ama soy gazların elektron ilgisinin olmadığı kabul edilir. Niye? Soy gazlar elektron almak istemez. Diyecek ki herkes bana hayran, ben niye sana hayran? Metaller elektron veriyor bana benzemek için, ametaller elektron alıyor. Ben, bana benzemek için ben almamla vermemle diyor. O zaman elektron ilgisi bu tarafa doğru artar ama istisna olarak ne vardır? Ee, sekiz A'nın elektron ilgisinin olmadığı kabul edilir. O zaman elektron ilgisi yedi A grubunun en büyük olacak. Elektron ilgisi en büyük olan Z'dir demiş. Doğrudur demiş. X ile Y arasında arkadaşlar. X ile Y arasında bak hidrojen A metaldir. Bu adam hidrojen A metaldir. X böyledir arkadaşlar. Y de nedir? altı A grubudur. bir, iki, üç, dört. dörtten sonra turbindir. beş, altı A grubu. Bu da metaldir. Bunların arasında arkadaşlar elektron alışverişi olmaz. Elektron ortaklaşması olur. Bundan dolayı Y bir X iki olur ama iyonik bağ olmaz. Kovalent bağ olur arkadaşlar. Yani metal ametal iyonik bağ, ametal ametal kovalent bağ olmuş olacak. Bundan dolayı B şıkkımız yanlıştır. Tak.
Elektron verme eğilimi. Metaller elektron vermek isteyecek. Bak bu adam ametaldir, hidrojendir. Bu adam ametaldir, bu adam ametaldir, bu adam metaldir arkadaşlar. Kim elektron vermek isteyecek? E, metaller elektron vermek isteyecek. Bu diyecek ki ah ulan ah bundan kurtulsam da son yörüngemi sekize tamamlasam oktede. Bundan dolayı elektron verme isteğim en büyük olan T'dir. Doğrudur. Atom çapı en büyük olan T'dir. Doğrudur. Atom çapı demek arkadaşlar yörünge sayısı ile ilgili bir şeydir. Bak bunun yörüngesi bir, göbeğinin yarıçapı bir, bunun yörüngesi iki, göbeğinin yarıçapı iki. Bunun yörüngesi iki, göbeğinin yarıçapı iki. Bak bunun göbeğine bak, göbeğine, göbeğine, göbeğine. Çapa bak, çapa, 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 çap. Ne kadar büyük. Atom çapı da arkadaş yine aynı yörüngede de şu tarafa doğru ne olur? Küçülür. Yani atom çapı T büyüktür. Yörüngesi dört olduğundan dolayı. Şimdi bu da ikinci yörünge, bu da ikinci yörünge. Ama bu adam nerede? Y burada, Z burada. Bu tarafa doğru çap küçüldüğünden dolayı Y büyüktür Z'den, o da büyüktür X'tir. X'in yaz, yazdık gariban göbeğinin çapı bir, bu zayıf bir şey. Atom çapı en büyük olan T'dir. Doğrudur. Y ile Z aynı periyottadır diyor. Evet. İkinci periyot, ikinci periyot. Yörünge sayısı, bak periyodu verir. Birinci, ikinci, birinci, ikinci. İkinci periyot altı A. Burası ikinci periyot yedi A grubu. Burası bir, iki, üç, dördüncü periyot bir A grubu. Burası birinci periyot bir A grubu olmuş oldu. Doğrudur cevabımız arkadaşlar beş olmuş oldu. Yukarıda moleküler katılara örnekle, örneklerin verildiği. Okuyamadım hocam. Yukarıda moleküler katılara örneklerin verildiği bir kavram haritası oluşturulmuştur. Buna göre kaç numaralı örnek moleküler bir katıya ait değildir? Moleküler ne demek arkadaşlar? Arkadaşlar hacı ne yapıyorsun? Osman fare Celal'ın burnunu ısırdı. Bak bu ametalin birden fazlalısına molekül denir. Ametalin birden fazlalısına. Şifre parola bu. Ee, fare Celal'ın burnunu ısırdı attım. Isırdığı da buraya yazak. Bak ametalin birden fazlalısı, ametalin birden fazlalısı, ametalin birden fazlalısı, karbon, hidrojen, oksijen, ametal, karbon, hidrojen, oksijen, ametalin birden fazlalısı. Bu arkadaşlar bu moleküler katı değildir. Bu nedir arkadaşlar? Kovalent katıdır. Kuars, elmas, grafit bunlar nedir arkadaşlar? Zaten şu adam yarı metaldir arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız beş olmuş oldu. O zaman moleküler katı nedir arkadaşlar? Ametalin birden fazlalısına molekül denir diyeceğiz. Cevabımız bu şekilde Edirne olmuş oldu. Bir bilgi yarışmasında sorulan sorulardan eşit puan alan öğrencilere aşağıdaki son soru sorularak yarışmanın birincisine eğitim bursu verilecektir. Bizim birincimize de sınavda arkadaşlar ilk biri vereceğiz İnşallah. Bu son soru süt, yoğurt, peynir kelimelerin geçtiği üç kimyasal değişim örneği veriniz. Bakalım.
Buna göre bursu hangi öğrenci kazanmıştır? Kadriye e, kimyasal demiş. Sütten yoğurt ne? Evet kimyasal. Sütten yoğurt nedir arkadaşlar? Kimyasal. Süt başka, yoğurt başka. Adam dese ki ben süt içmem, yoğurt yerim. Doğru kardeş, hoştur, güzeldir. Farklı maddelerdir. Sütten peynir, bu da kimyasal. Ben süt yemem, peynir yerim. Doğru bak, farklı maddelerdir. Kimyasaldır. Sütün ekşimesi. Derse ki ben sütü içerim, ekşimiş süt zehridir, şudur budur, ben içmem. Doğru bak, yapısı değişmiştir, kimyasaldır. Bundan dolayı Kadriye, A Kadriye bursumuzu kazanmış. Kadriye'yi tebrik ederiz. Bakalım nerede millet e, <coughs> yanlış yapmış. Sütün kesilmesi kimyasaldır. Süt kesildiyse ne olur arkadaşlar? Lor olur. Lor peyniri ya da lor mu diye ne diyor neyse artık. Yoğurttan ayran bak bu fizikseldir. Adam dese ki kardeşim ben süt, yoğurt yemem, ayran içerim bol bol. Çok da severim. Lan ne kadar arızalı bir adamsın. Yoğurt ne ayran ne. Sanki ne ben rejim yaparım on şekerli çay içerim gibi bir şey oldu. Sütten kaymak elde edilmesi arkadaşlar bu da fizikseldir. Süt kaymak, e, süt kaymak birbirinin aynısıdır. Süt neyse kaymak odur demiş. Hadis-i şerif var böyle bir tane dedim. Peygamberimiz demiş. Süt neyse kaymak odur. Siz nasılsanız sizin üst taraflarınız öyledir gibisinden. Demek bu adam fizikseldir. Peynirin küflenmesi kimyasaldır arkadaşlar. Yoğurttan ayran fizikseldir. Yoğurdun ekşimesi kimyasaldır. Bak yoğurt ekşidiği zaman olur. Yepyeni bambaşka bir şey oluşur. Yoğurttan ayran fizikseldir. Sütten tereyağı fizikseldir. Sütün kesilmesi nedir arkadaşlar? Kimyasaldır. E, Melike sen de kaybettin ablam. Süte su katılmaz. Şaban diyor ya bizim evde inek bir litre veriyor. Bir, babam on litre satıyor bilmem ne, süte su katınca oluyor. Yapısı değişmiyor. Allah haramdan uzak etsin. Bu fizikseldir arkadaşlar. Sütten tereyağı elde edilmesi fizikseldir. Sütün peynir elde edilmesi kimyasaldır. Demek ki Kadriye ablamıza teşekkür ediyoruz. Kadriye Hanım bursumuz hayırlı olsun. Ne diyor? Bileşikler konusunda çalışan beş öğrenci öğrendiği bir bilgiyi sınıfta arkadaşlarıyla paylaşmıştır. Buna göre Nilüfer öğretmen hangi öğrenciye cevabını düzeltmiştir? Yani hangi öğrenci yanlış söylemiştir ki Nilüfer hocamız, canım hocamız buna demiş ki kızım sen oğlum yanlış yaptın demiş acaba? Şimdi burada hacı ne yapıyorsun Osman Fare Celal'ın burnunu dedik arkadaşlar. Burası bir A grubu, burası dört A grubu, burası beş A grubu, şurası altı A, şurası yedi A grubu arkadaşlar. Bu adam bir bağ yapar, dört bağ yapar, üç bağ yapar, iki bağ yapar. Burası bir bağ yapar. O zaman H C N böyle demiş, doğru. Niye hocam? H bir bağ yapacak, karbon dört bağ yapacak, azot üç bağ yapacak. Sonuçta sekize tamamlayacak, doğru. Hoş, aferin. Sıla, teşekkür ederim ablam. Şimdi burada azot bir, iki, üç, dört, beş A grubu. Flor da yedi A grubu. Flor sen gel kardeş. Böyle, böyle, Flor şöyle, şöyle, flor şöyle, şöyle, şöyle. Tamam. Ee, üç kovalent bağ vardır. Doğrudur. bir, iki, üç kovalent. Aferin. Selin, aferin ablam. Arkadaşlar molekül değildir bu. Niye? Ametalin, bak biraz önce soruda söyledim. Ametalin birden fazla arasına molekül denir. Bak bu adam metaldir. Metal metal iyoniktir. İyonik bağlı bileşiklere molekül denmez, ne denir? Birim hücre ya da iyonik kristal denir. Bundan dolayı Gizem ablam e, üzülüyoruz. Maalesef yanlış söylemişsin. Gizem hanımefendilere bir e, yanlış diyelim. NaCl'de arkadaşlar bak sodyum on bir, iki, sekiz, bir, e, klor da on yedi, klor on yedi, iki, sekiz, yedi. Bu diyor ki ah ulan ah diyor, bir tane versem de sekize benzesem. Bu da diyor ki ah ulan ah diyor, ben de alsam sekize benzesem. Alan memnun, satan memnun, iyonik bağlı bileşik oluşur. Yes Arda kardeşim benim. E, molekülde hem polar hem apolar bak. Farklı ametaller polar, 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 polar. Aynı ametallerin arasında oluşan bağ ise ne denir? Apolar denir. O Koray kardeşimiz doğru söylemiş. Cevabımız e, C şıkkı olmuş oldu sayın ve sevgili arkadaşlarımız. Beşinci sorumuza bakalım. Verilen boşluklarda yerleşen, yerleşecek uygun ifadeler yazıldığında aşağıdakilerin hangisi dışarıda kalır? Yağların e, bazik ortamda hidroliziyle oluşan sodyum ya da potasyum tuzlarına diğer e, denememizde söylemiştim. R, C, N, R, R, C, K. Bu adam arkadaşlar, bu adam katı sabun, bu adam sıvı sabun ya da Arap sabunu diyelim. Arkadaşlar potasyum tuzlarına sabun denir. Demek ki bu adam şurada olması lazımmış kardeşim benim. Sabun ve deterjan suda çözünmeyen kısımlarına. Aa şurası hidrofobtu, diğer soruda söyledim. Bura hidrofildi söyledim. Burası suda çözünmeyen, burası suda çözünen. O zaman suda çözünmeyen kısmı neden hidrofob denir. Bu kardeşim de burada böyle olsun kardeşim. Deterjanlar sabunlarda sulara göre daha iyi temizleme özelliği gösterir. Deterjanlar arkadaşlar, deterjanlar bir böyle tuhaf bir şey yani. Benim de tuhafıma giden bir şey arkadaşlar deterjanlar. Yani bu kimyacılar arkadaşlar korkulur. Bunlar ne güzel bir şeyler yapmışlar. Allah'ım yarabbim tövbe. Bir kırtık deterjan at kardeşim. Şey elbisenin üzerine veyahut da halının üzerine su döktükçe köpürüyor. Su döktükçe. Demek ki çok iyi temizleme özelliği var. Sert su, yumuşak su demez deterjanlar. Sert sularda dahi iyi bir temizleme özelliği vardır arkadaşlar. Deterjanlar arkadaşlar ham maddesi petroldür. Ee, sabunun ham maddesi arkadaşlar yağdır. Deterjanlar arkadaşlar. Kimyacılar bulmuştur deterjanı.
bin sekiz yüz yıllardan sonra bu dünyaya gelişmiş, hele ki de gelişmiş. Teşekkür ettik, var olsun, e, sağ olsunlar. Bunlar arkadaşlar deterjanın ana maddesi petroldür arkadaşlar. Bundan dolayı çevreye sabuna göre daha çok zararlıdır. Ve çevre, şeye döküldüğü zaman, toprağa döküldüğü zaman içindeki mikroorganizmaları öldürür ve toprağı çölleştirir. Ama sabun o kadar zararlı değildir. Zararlıdır da o kadar zararlı değildir. Demek ki arkadaşlar bitki yağından elde edilen sabundur. Petrolden elde edilen deterjandır. Demek ki bitki yağı cevabımız beş olmuş olacak sayın sevgili arkadaşlarımız. Aynı ortamda bulunan kaplarda yirmişer gram doymuş şekerli su çözeltileri vardır. Şekerin suda çözülmesi endotermik. Endotermik demek şeker artı su artı ısı, e, şeker aqua diyelim. Şimdi endotermik arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bu bir terazi gibi düşünün. Terazi, terazi, terazi gibi düşün. Nasıl terazi gibi düşünecek hocam? Terazi gibi düşünmek kardeşim benim canım, canım ciğerim, saygıdeğer arkadaşım, adamın cinnetini getirme, soru getir. Şimdi bak burada on kilogram var. Burada on kilogram madde var. Burada da on kilogram madde var. Tamam mı? Canım ciğerim. Kocasının gülü bir tanesi. Şimdi ben bunu denge konusunda Allah izin verirse e, lise üç konusunda anlatacağım. Ama şimdilik şurada şöyle bir dokunalım. Ben buraya dört kilo madde koydum. Şeyimiz de kapalı ha. Kapımız da kapalı. Belli olsun. Adam dedi ki bunu dengeye ulaştır. Lan ben bunu nasıl dengeye ulaştıracağım? on kilo, dört kilo daha koyduk. on dört kilo. Bu da on kilo. Nasıl dengeye ulaşacağım? Lan kardeşim iki kilosunu al buraya at. Bu on iki on iki olur. Dengeye ulaşır. Ha, demek ki buraya bir şey eklediği zaman dengeye ulaşmak için bu tarafa eklemek lazım. Ne diyor bak? Endotermik. Endotermik burada mı? He. Sıcaklığı arttırmış mı? Sıcaklığı arttırırsa ne olur? Bak bunda terazi gibi bu tarafa doğru gider. Demek ki şeker daha çok çözünür. Demek ki burada arkadaşım şeker oranı doymuş ya, burada yüzde yirmi ise sıcaklık arttırmış, daha fazla çözünecek. Burada yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli neyse yüzde yirmiden daha fazladır. Demek ki burada şeker oranı bak ne diyor? Doymuş. Şeker miktarı aynı demiyorum. Şeker miktarından bahsetmiyorum. Şeker oranından bahsediyorum. Miktarından bahsetmiyorum. Bu adam da doymuş olduğuna göre şeker oranı azdır. Sıcaklık arttığı zaman ürüne doğru gider. Daha fazla şeker çözünür. Bunda şeker oranı daha fazladır. Ee, arkadaşlar ikinci çözeltinin donmaya başlama sıcaklığı daha yüksektir. Hayır. Şimdi burada yüzde yirmilik yüz yirmide kaynarsa, aman hocam yazı yazmayı bilmiyorum, yüz yirmi değil mi? <laughs> yüz yirmide kaynarsa yüzde otuzluk, hadi yüzde otuz olsun, yüzde otuzda kaynar. yüzde yirmilik eksi yirmide donarsa yüzde otuzluk eksi otuzda donar. Demek ki şeker ya da tuz oranı arttıkça kaynama noktası yükselir, donma noktası düşer. Yes. Demek ki birincinin donmaya baş, ikincinin donmaya başlama sıcaklığı daha yüksek değildir. Hayır.
Şeker derişimi daha fazladır. Hayır. Söyledik zaten. İletkenlik daha fazladır. Ee, doymuş yirmişer gram şeker. Bir kere kardeş, şeker elektrik iletmediği için bire de büyük dese yanlış, ikiye de daha fazladır dese yanlış. Tuz olsaydı şeker tuz oranı arttıkça ikincinin iletkenliği daha fazla olurdu. Ama yalnız şeker elektriği iletmediği için, alkol elektriği iletmediği için alkol katmayla, şeker katmayla iletkenlik artmaz. Öyle bir şey yok. Kaynama başlama sıcaklığı daha yüksektir. ikinin diyor. Yes. Şeker oranı arttıkça kaynama noktası ne olur? Yükselir diyeceğiz. Cevabımız Denizli. İkinci, birinci çözeltinin öz kütlesi daha fazladır diyor. Hayır. İkinci çözeltinin öz kütlesi fazla. Çünkü katı çözünürse sıvıda öz kütlesi ne olmuş olur? Artmış olur diyeceğiz sayın ve sevgili arkadaşlarımız. Geldik son sorumuza. Diyor ki arkadaşlar, ünlü bir kozmetik firmasının fuarda e, katılımına katılan Rüya kremlerin incelerken yüz temizleyici bölümünde bulunan bir üründe birbirine karışmayan iki sıvının iki sıvı fazın olduğunu görmüştür. Ha. Ürünün bozuk olduğunu düşünmüş. Hoş, aferin. Kafası çalışıyor bak, diyor bu bozuk. Fiyatı uygun olmasına rağmen almaktan vazgeçmiş. Şimdi arkadaşlar, buna göre kozmetik firması ürününün e, albenisini artırmak ve homojen görünümünü sağlamak için aşağıdaki katkı maddelerin hangisini kullanması en uygundur? Emülsiyonlaştırıcılar ne demek hocam? Ona bir bakalım. Gördün, hemen söyledin. Ben bunu nasıl söyleyeceğim hocam? Şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu ekmeğe sürülen sarılı marılı yok mu? Bak, tavsiye etmiyorum. Pekmez ye kardeş, bal ye, tereyağı ye, kurban olduğum kaymak ye varsa. Yoksa da e, sarılı yiyeceksin. Pekmez ye kardeş, hoş lan. Hele dut pekmez olursa bin derde de var. Şimdi kardeş e, sarıleler yok mu? Sarılı ekmeğe sürdüğün zaman olur? Böyle son kullanma tarihi, üretim tarihi iki bin yirmi, son kullanma tarihi iki bin yirmi beş. Nasıl oluyorsa bu yavurun içine nasıl bir kimyasal madde katmışlarsa ki beş sene bunu e, içerisindeki bu zehir, bu kimyasalı birbirinden ayırmıyor. Maddeleri birbirinden ayırmasını engelliyor. Bir şey bozulmuyorsa vücudu bozar diyor Karatay ablam. Ellerinden öpüyorum. Şimdi arkadaşlar burada e, şimdi bu üreme, üretim tarihi iki bin yirmi, son kullanma tarihi iki bin yirmi beş. Bu saralıyı açıyorsun böyle yağ gibi, kaymak gibi bu böyle duruyor. Üretimden üç sene geçmiş yağ gibi. Ama sen ne yapıyorsun? Akşamleyin tahini pekmezi karıştırıyorsun. Sabah kalkıyorsun ki bu adamın <coughs> tahin üst tarafta, pekmez alt tarafta. Niye? Çünkü bu doğal. Tahinin kardeşim öz kütlesi küçük olduğu için yukarı doğru çıkacak. Yağın öz kütlesi bir şey, pekmezin öz kütlesi büyük olduğu için alta inecek. Ama bu görünüş milletin böyle iştahını açmadığından dolayı Bunun işte emisyonlaştırıcı. Emisyonlaştırıcı demek bunu homojenizasyon, homojen görünmesini sağlayan maddelere emisyonlaştırıcı denir. Emisyonlaştırıcı katıldığı zaman bu madde uzun süre kalsa da tek bir maddeymiş gibi gözükür arkadaşlar. Demek ki bu Rüya hanımefendinin bunu almamasını sağlayan kozmetik firmasının emisyonlaştırıcı kullanmamasından kaynaklanıyormuş diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır sayın ve sevgili arkadaşlarımız. Diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın efendim.